Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Akbank'ta geçici şifre değiştirme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Kredi kartı veya banka kartı şifrenizi değiştirmek veya yeni bir şifre almak için Akbank Mobil ve Axess Mobil'de kart ayarları, kart tercihleri, kart şifre belirleme, Akbank İnternet'te ise kartlarım şifre güvenlik adımından işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Geçici kart şifrenizi bu şekilde değiştirebilir. Akbank Mobil şifrenizi değiştirmek istiyorsanız Akbank Mobil'deki şifremi unuttum bağlantısından ya da Akbank Mobil'e giriş yaptıktan sonra ya da Akbank İnternet Şubesi'ne ayarlar bölümündeki şifre değiştirme adımından işleminizi kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.